Ne oldu Zeynep?
Baba, Elif'in dişi çıkıyor.
Elif'in dişi mi çıkıyor?
Evet.
Öyle mi? Hangi dişin bakabilir miyim? Aa, çok sallanıyor. E, kızım çeksene onu.
Hayır.
Şöyle tutup tık etsen çıkacak.
Baba dişlerini fırçalarken çıkar.
Tamam. Çekeceğim.
Dişlerini
Uğraşacağım.
Bir daha bakabilir miyim?
dişlerini
Oo, bildiğin çıkmış kızım zaten. Dişlerinde ne güzel bembeyaz maşallah. Hadi sana güveniyorum. Evet.
bir tek Allah ben kaçacağım.
Bir kere de kıt diye çekme, çektim mi olur. <laughs> Kafayı nasıl alıyorsun? İstersen drone'a bağlayıp çekelim. Aa, ne yapalım biliyor musun? Bizim şu yarış arabasına bağlayıp çekelim. Gerçekten çok güzel olur. Ne dersin? Ha?
Gitmiyor.
Olur mu? Şu yarış arabasını bağlayıp çekelim. Olmaz mı Zeynep? Bizim şu kırmızı yarış arabası var ya.
Merdivende üst katta çekelim bence.
Ne dersin? Hadi gel yarış arabasıyla çekelim.
Aa.
Gerçekten. Ciddi söylüyorum.
Ya da
Bir şey yok ki, bağlayacağız. Sen alacaksın yarış arabasını. Gaza bir basacaksın, giderken dişini çekecek. Olmaz mı?
Arabayla birlikte gidelim ben.
Baksana şunla. Nerede bizim arabamız? Hele bir bakayım. Balıklar, ne haber? Ne haber canlar? Evet bak ne kadar masumane bir araba. Elif bu arada bu araba senin yaklaşık dokuz yıllık araban, biliyorsun değil mi?
kaza yapmış. Bu araba kaza yapmış.
Evet. Peçete alıp geleceğim.
Levent amcam sayesinde bu araba hala çalışıyor.
Evet değil mi? Şu an şeyi var mı? Çalışıyor mu şu an pili? Bayağıdır şarja takmamıştık ama. Oo. Dur şimdi bir, bir anda hızlı yap bakalım ileri. İleri gitsin. Tamam ya, bu diş çeker ya. Hadi. Bağlayalım, cesaretin gelirse arabayı ileri çek, iyi sürersin.
Elif merak etme.
Bak şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu halıyı kaldıracağız, tamam mı? Şu halıyı kaldıracağız. Ondan sonra Elif senin için şuraya bir oturma yeri yapacağım, yapacağım çok güzel. Sen oturacaksın. Cesaretin gelirse arabayı, dur bir dakika acele etme. Arabayı ileri süreceksin, dişin çıkacak. Ne dersin? Bence süper bir fikir. Değil mi Zeynep? Yani drone'la da yaparım da eğer dişin çıkmazsa drone'la birlikte uçarsın diye yapmıyorum.
Şimdi kendisi bu işe katlanacak.
Ay.
Yanındayım, bak elini böyle tutacağım, tamam mı?
Yaklaş biraz.
Hayır.
Yok, çekmeyeceğim. Yaklaş biraz kameraya bak. Evet arkadaşlar, Elif'in dişini bağladık şu an. Bekle öyle. Aç bakalım.
<laughs>
Evet, şu an dişi bağlanmış şekilde. İpin ucunu birazdan e, şu arabaya bağlayacağız. Ve Elif ne zaman cesareti gelirse arabayı ileri sürdüğü anda dişi kopacak ve çıkacak.
Kumanda.
Elif kullandayı oraya koy vereceğim.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Önce Zeynep dur. İpin uzunluğunu ayarlamamız lazım babacığım.
Tamam.
İpin uzunluğunu. Önce şöyle yapalım. Ee, şuraya, hatta şuraya çok güzel bir oturma alanı yapıyorum ben.
Ayının kucağına.
Evet. Gel. Oraya oturabilirsin canım benim. Aa, önce şöyle yapalım bir saniye. Şey, şu halıyı bir kaldıralım. Zeynep. Dur bir saniye. Zeynep. Şu halıyı, halıyı kaldırsana kızım. Elif'ciğim şöyle senin için buraya bir oturma alanı yapacağız. Gel.
Ayıcık kurtar beni.
Bir de video çekerken çok böyle fazla sarsmamaya çalış. Heh. Otur Elif. Evet. Burası Elif'ciğimin yeri.
Benim özel koltuğum.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ee, arabamız nerede?
Orada.
Bir bassana, şarjı var mı? Bir daha kontrol et.
Aç, altını açtın mı?
Evet, açık şu an.
Elif'in yanına gideyim mi?
Tamam. Tamam, bekle.
Niye çalışıyor? Pili yoksa. Ay yok. Ay çekiyordum ondan sonra bir, bir çat yapıyordum yanlış.
Dur. Şimdi araba geldiğinde dur bakayım.
Ay yanlışlıkla şey yapmayayım da.
Şöyle. Bir saniye. Yok, bir bıraksana.
Nasıl
Asılmayacağım. Asılmayacağım. Bırak. Asılmayacağım. Asılmayacağım. Yani şöyle şurada falan. Hızını almış olur şurada. Şöyle iyi.
Baba, baba, sence senin fikrin de Elif'in dişini şey yapmaksa?
Hı?
Elif'in dişini yapmaktan mutlu musun ve hayatında hiç kimsenin dişini çektin mi böyle?
Hayır, hayır babacığım. Çekmedim.
Ama bugün çekeceksin.
Her şeyin bir ilki vardır babacığım.
Tam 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 tam.
Elif, heyecanlı mısın? Evet Elif Hanım, ne düşünüyorsun?
Şöyle bir salla.
Heyecanlı mısın? Daha doğrusu korkuyor musun?
Aa, ağlıyorum.
Ağlarsan düşer Elif ip.
Evet, ipi bağladık, aracımıza bağladık.
E biraz hareket et ipin
Hayatımda ilk defa.
Ne diyorsun? Hazır, kendini hazır hissettiğin zaman.
Korkuyorum. <laughs> Aa.
Halıyı da kaldırdık arabanın hızı kesilmesin diye.
Evet, kesilse ne güzel olurdu.
Bu arada arabanın plakası bayağı...
Gidecek şimdi.
Getir arabayı geri.
Gidecek araba.
Ne kadar mesafe?
Arabanın plakası...
Araba gidecek.
Tamam.
Araba gidiyor. Gidiyor vallahi gidiyor.
Hazır mısın Elif?
Aa, şöyle duracağım artık. Aa.
Şimdi tut. Heh, şöyle.
Ondan geriye
Heh.
Gi.
sayıyorum.
Hazır mısın?
On. Elif hadi.
Haydi bakalım. Sana güveniyoruz.
Dokuz.
Gi.
Sekiz.
Gi.
Aç ağzını azıcık.
Altı.
Tamam.
Ay.
Araba
Gidiyor işte.
Araba
Araba
Evet arkadaşlar, Elif az önce arabayı sürdü ama arabayla birlikte kendisi de kalktı.
gidemeyeceğim. Arabayla bir
Koşarak arabanın arkasından gitti.
ya yapamayacağım.
Oo, araba da ne güzel bak, kalpli marpli. Araban da ne güzelmiş kızım senin.
Ah, sürsem mi sürmesem mi? Sürsem mi sürmesem mi? Sağ mı sola mı? Sağ, sola. Ay, ayağım da takılmasın, ayağıma gitmez sonra araba çıkmaz diş. Evet. Yine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım, Elif'e tezahürat istiyorum. Elif. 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 Evet, arabamızı açmamışız.
Elif.
Arabamızı açıyoruz.
Elif.
Bir çalıştır bakalım, araba çalışıyor mu?
Elif.
Oo, maşallah maşallah maşallah. Elif. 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 Ne düşünüyorsun Zeynep? Sen olsan yapabilir miydin bunu?
Yani Elif kadar cesur olurdum.
Hadi bakalım Elif, bekliyoruz.
Yapardım.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Benim bir tane dişimin hatta
Aha! Evet arkadaşlar. Oo! <laughs> Elif ne hissediyorsun? Dur bakayım. Evet arkadaşlar. Elifciğin dişi çıktı. Evet.
ipinden de koptu.
İpten de kopmuş. Evet. Evet. İpe bağlamıştık. İpten de çıkmış.
Ayı gibi dişi çıkmış.
Evet arkadaşlar. Evet Elif. Buyurun, Elif'in dişini Elif'e teslim ediyoruz. Evet, şu an burada bir meftah halinde. Dişini merak etmiyor musun? Nereden çıktı görebilir miyiz? Hangi dişin?
Dur bakayım. Hmm. Evet. Hadi bakalım.
Diş pastası. Evet.
Oo, Elif'in dişinin pastası. Ne yaptın lan?
Biraz tersine oldu ama neyse.
Ama bir şey değil mi? Elif gerçekten çok cesaretli. Sen olsan yapabilir miydin?
Bir şey soracağım.
O, o ne öyle?
Pasta yaptım. Kendime doğum günü pastası yaptım.
Elif tebrik ediyorum seni.
Gibi pastası.
Elif tebrik ediyorum seni. Ama sen nasıl yiyeceksin şimdi?
E, dişim.
<laughs>
Ye ye.
Olsun, burada yeni dişlerin çıktı. Onlarla yerim ben.
Benim Elif'ten daha çok
Evet arkadaşlar, Elif'i gerçekten Elif'i gerçekten tebrik ediyoruz. Yani ben şahsen kendi dişim olsa bunu hayatta böyle bu şekilde çekemezdim.
benim Elif'ten daha çok dişim çıktı. Benim e, dört tane mi ne?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ne yapmaları lazım arkadaşların Zeynep?
Bunu denemeleri lazım.
Peki bizim kanalımızla ilgili?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atın. Ve yorum yazmayı da unutmayın.
Tabii yorumlar kapalı açıksa.
Gerçekten de yani Elif'in şu kadar emeğinden dolayı.
Bak benim için, dişim için.